Merhaba, ben Gürkan Karaca. Size biraz kendimden bahsetmek istiyorum ve stres bizi bu dönemde bu denli ele geçirmişken nasıl hayatımızı bununla birleştirebileceğimizi de anlatmak istiyorum. Öncelikle ortaokul hikayeme döneyim. 7. sınıfta matematik olimpiyatları takımındaydım. 8'de ise Lego takımına girdim. Ama 8. sınıfta sınava girmemiz gerekiyordu ve bu benim için bir engel teşkil ediyordu. Dolayısıyla ailem ve ben bunun stresine girdik ve bırakmam gerektiğini düşündük. Matematiğe ara vermiş olsam da Lego'dan vazgeçmek istemedim. Ben de bununla hayatımı ortaklaştırmaya karar verdim. Ve Lego'yu yürütürken aynı zamanda rahatladığımı fark ettim. Ve bununla savaşmak yerine sadece kabul ettim. Lego yarışmalarına katıldık ve Ankara'ya gittik. Okul bizi destekledi ve 3. olduk. Döndük ve sınavda grubumuzda pes edenler hariç hepimiz fazlasıyla başarılıydık. Liseye geçtiğimde ise kalan matematik maceramı devam ettirmek istedim. Çok okul değiştiren bir insan olduğum için yeni geçtiğim okulda matematik takımını bir arkadaşımla beraber biz kurduk. Fazlasıyla da katılımcısı oldu. Müdür yardımcısının da destekleriyle gelen hocamızla beraber işleri yaygınlaştırdık ve 10. sınıfta Türkiye Zeka Oyunları'na katıldım. Zeka oyunlarında iyi bir derece elde ettik ve kulübümüzden katılan çoğu kişi de iyi yerlere geldi. Devamında 11. ve 12. sınıfa geçtim. Maalesef ki sınav yüzünden pek bir şeyle uğraşamadım ama 12. sınıftan sonra sınava odaklanmamın verdiği katkı sayesinde Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde tıp fakültesini kazandım. 3. sınıfta tıpın yoğunluğu ve hayatımda kendi hobilerime zaman yaratamamam sebebiyle ve stresin bana verdiği yükle bir dur demem gerektiğini fark ettim. Ben de Erasmus yapmaya karar verdim. Ama sınıfta kalma olasılığım çok yüksekti ve sene kaybetmek istemiyordum. Ama yine de hayatın bir kere yaşanabilecek bir şey olduğunu biliyordum. Dolayısıyla Erasmus'a gittim. Sınavlara 3 ay filan harcadım ve değdi. Gerçekten yeni kültürlerle, yeni insanlarla, arkadaşlarla tanıştım. Yurt dışından bağlantılar kurdum. Geri döndüğümde her şeyin aslında ne kadar yavaş aktığını, sadece benim vakit uyduramadığımı fark ettim. Şimdi 5. sınıfa geçiyorum. Üniversiteyi bitirmek üzereyim fakat hala ne kadar stresle baş edebilmeyi denesem de yoğunluk ve stres bana çomak sokmaya, hayatıma çomak sokmaya devam ediyorlar. Buna bir dur demenin vakti geldi. Şimdiki hedefim ne kadar yoğun olursam, ne kadar stresle baş edersem edeyim, uzun süredir yapmak istediğim senaryo yazmak, film çekmek, ortaokuldayken arkadaşlarımla beraber kurduğum 6 kişilik ekibimizin devamını getirmek ve ilk kendi yapıtımı oluşturmak. Hevesle kalın. Teşekkür ederim.